Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar ve bugün Aa, yani bu arada uzun zamandır video çekmiyordum. Dünkü dışın, dünkü video dışında olimpiyatlar videosu. Hani tam bir ay olmuş. Hmm, oo. Ah, geçen yani dün fark ettim bunu sadece. <clears throat> Harika bir tarih. Chapter ikinin Poppy Playtime'da fragmanının çıkacağını söylediler. Özellikle bugün çıkacağım dediler. Çok sevindim böyle bir şey olacağını. Ne kadardır bekliyorum. Ben biliyordum bu tarihte çıkacağını. Geçen video bir, geçen hafta bir video izlemiştim. Ee, son on gün içinde çıkacağını. Evet, doğruymuş. Aa, <laughs> harika bir tarih. Belki zaten Chapter iki olduğu için e, böyle beş tane ikinin olacağı bir tarihte, aa, like atmamışım. Seçmişler. Harika. <laughs> Çok heyecanlandım. Şimdi videolardan e, buraya girersek sadece altı dakika sonra başlayacak. Çok heyecanlıyım. Neyse, ben şimdilik bekleyeceğim. Bir dakikaya başlıyor. <clears throat> Çok heyecanlıyım. Hatta saniyeler kalmış. Bakayım. Evet. Aa, şu an göremiyorsunuz saati. Aa, dokuz saniye var. sekiz saniye. beş, dört, üç, iki, bir. Hadi başlasın yayın. Ah. Hadi hadi hadi. Aa, birkaç saniye daha bekleyeceğim. Hmm. Of. Hadi. Şu an çok fazla kişi. Oh. Aa, reklam mı ya? Neyse. Ah, bir, bir dakika daha mı ya? Çüş. Neyse, beklemek zorundayım. Oh, son on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, çok heyecanlıyım. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aa, hadi. Hagi. Ah, o ne? Kissy Missy'nin eli mi? Aa, oyuncunun eli. Anladım.
Terrible things have happened.
Oyuncu orada.
Where do I even begin?
Oo. Aa, Poppy konuşuyor. Nerede başka?
You are perfect.
Herkes konuşuyor. Bir kol daha. Süper. Ya da upgrade mi?
Too perfect to lose.
Uuu.
You're in grave danger.
Çok fazla beyin şeyi yapan, e, patlatan e, puzzle olacak ikinci bölümde.
She's watching your every move.
Kim o bak? Oo!
So you better be careful.
O ne?
Mommy doesn't like guests.
Değil mi? Aynen aynen aynen. Teaser'dan hatırlıyorum bunu.
Playmate!
O kim?
It's been so long.
Ne? O e, e, e. Fly in a web. O Kissy Missy. He? Ne? Bir şey. İlk gösterim sona mı? Bir saniye. Ne? Ne? He, örümcekmiş demek. İlk teaser'da hatta e, Poppy e, Spider diye şarkı söylüyordu. Demek e, e, buna yani bundan bahsediyormuş. Yani e, böyle bir şeyin korkunç olacağını hiç sanmamış. E, sanmıyorum yani. Ama bakacağız. Belki de düşündüğümden daha korkunç olur. Yani kesin e, ilk teaser'daki şey bununla alakalıdır. Hatta bir saniye sayfayı güncelleyeyim. Hmm, evet. Anladığım kadarıyla şuradaki el e, şu ne bileyim garip yaratığın eli. Ne olduğunu bilemiyorum onun. Bir örümcekmiş oyuncak yani. Şaşırıyorum. Bu Chapter birdeki başındaki tren e, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki e, koridor var bir tane. Onu çözemedim. E, büyük bir ihtimalle üçüncü kol falan olacak bu. Şu şurada. Bunun ne olduğunu hala anlamadım.
Too perfect to lose.
Aşağıya mı gidiyor yuk- yukarıya doğru mu? Yukarıya. İşte bu garip yaratığın eli. Ha, artık elektrik enerjisi olacak. Yani direkt kablolar değil, e, direkt toplayacağız elektrik enerjisini, direkt vereceğiz. Anladım.
You're in grave danger. She's watching your every move.
Bu depoya benziyor. He, bu ilginç geldi bana. Ee, yani fabrikada belki çocuklar için bir yer vardır ama şaşırdım yani Ço- e, oyunca, oyun yerinin olduğuna. Belki de F NAF Security Breach'teki şeye benziyordur. Şu çocuk salonu. Zaten şu Mob Games e, şeyleri seven, e, indie oyunları seven bir kanal. Şaşırmıyorum. Ama orada arkada bir şey gördüm ben. Bir saniye grafikleri daha iyi yapayım.
She's watching your every move.
Evet evet evet. Hadi ne var orada?
Oo! İlginç. Nedir bu acaba? Bu bir karakter mi yoksa ee, dekor mu? İlginç geldi bana bu. Tamam. Grafikleri gene normal yapayım. Valla.
So you better be careful.
Ha, puzzle.
Mommy doesn't like guests.
Çok iyi. Anlamadım, bu Kissy Missy mi yoksa
Playmate.
yeni bir karakter mi? Yani teaserlardaki Kissy'ye hiç benzemiyor. Daha doğrusu oyundaki posterlerdeki Kissy'ye. Belki bu tamamen yeni bir karakter. Bilmiyorum. Fly in a Web e, Chapter'ın ikinin ismini öğrendik böylece. Çıkış tarihi yok ama hala ya. Üf. Bakın posterdeki Kissy Missy'yi göstereyim size. Yani kesin değil, başka bir karaktere benziyor. Ama öbür yandan e, bakılırsa şey diyor, Mommy doesn't like friends, yani annem misafirleri sevmez. Yani tam bu anda demesine şaşırdım. Belki ne bileyim annesidir ama başka bir halde. Neyse, yani Kissy Missy'nin gerçek halini göstereyim, orijinalini. Heh. Poppy Playtime listeye girdim. Yani bu şey, şuradaki şey e, yani şuna hiç benzediğini sanmıyorum ben. Yani bir saniye. Yani bu Kissy Missy değil bence, başka biri. Kissy Missy hatta e, bir e, antagonist bile, yani kötü karakter bile olmayabilir bu chapter'da. Merak ettim. Acaba bu kim? Ya Kissy ya da yeni bir karakter. Neyse, bu kadar yeter. E, bugünlük yani chapter'ın çıkışını bekleyeceğim. E, şimdilik arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.